Tamam. Herkese tekrardan merhaba. Ben Beyza Hasdemir. Sentes Bir firmasında Ar-Ge mühendisi olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere toz yatağı füzyon proseslerinde kullanılan metal tozlarının karakter, karakterizasyonu konusunda önemli noktaları aktarmaya çalışacağım. Umarım fayda sağlayabilirim. Şimdiden hepinize katılımınız için teşekkür ederim. Sunumda öncelikle Sentes Bir firmasından bahsedeceğim. Burada yürüttüğümüz ve planladığımız eklemeli imalat projelerinden bahsedeceğim. Daha sonra sunumun bir bölümünde toz üretim yöntemlerinden bahsedip nihai olarak da karakterizasyon yöntemleri konusunda bilgi vermeye çalışacağım. Sentes Bir firması bin dokuz yüz seksen iki yılında Kemalpaşa İzmir merkezli olarak kurulmuş, kurulmuştur. Şu anda yüz on beş çalışan vardır. Ürün gruplarına bakarsak da ürün grubu olarak e, bakır, gümüş, alüminyum bazlı tel e, veya halka formunda üretilen e, sert lehimleme alaşımları ve lehimleme öncesi kullanılan e, yüzey temizleme flakslarıdır. E, diğer bir ürün grubu ise sert lehimleme pastalarıdır. Bunlar da metal tozları ve bağlayıcıdan oluşan e, yine lehimleme amacıyla kullanılan pastalardır. E, amorf folyolar e, da bir ürün grubumuzdur. E, toz olarak da termal kaplama tozları, nikel veya kobalt bazlı tozlar üretmekteyiz. E, ve son olarak da e, üzerinde çalıştığımız e, diğer bir ürün grubu ise eklemeli imalat tozlarının e, geliştirilmesidir. E, sektördeki inovatif çalışmaları yakından takip etmek ve geliştirmek için de Ekim iki bin on yedi yılında Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından Ar-Ge Merkezi unvanını almaya hak kazanmıştır. E, burada toplamda yirmi dört Ar-Ge personeli var çeşitli e, e, düzeylerde. E, aynı zamanda iki bin on dokuz yılında da e, Sentes Bir en inovatif KOBİ ödülünü almaya hak kazanmıştır. E, ayrıca mevcut üretim süreçlerine ek olarak yeni yatırımlar kapsamında bir diğer fabrikayı Torbalı Organize Sanayi Bölgesi'nde kurmuştur. E, metal toz üretimi için yapılacak yeni yatırımlar ise bu fabrikada yapılacaktır. E, ayrıca eklemeli imalat konusundaki çalışmalar da bu e, fabrikada yoğun, yoğunlaşacaktır. E, eklemeli imalat konusundaki projelerimize bakarsak şu anda yürüttüğümüz iki ulusal proje var. E, biri KOSGEB projesi, vakum indüksiyon ergitme e, yöntemini, e, yöntemiyle e, atomizasyon sisteminin kurulması. E, burada Inconel alaşımlarının e, veya diğer alaşımların vakum e, ergitme sistemiyle üretilen diğer alaşımların geliştirilmesi için e, kurulacak bir sistem. E, diğer bir projemiz ise e, Safa hocamızın da bahsettiği Ali Team ve Yıldız Teknik'le beraber çalıştığımız e, alüminyum alaşım tozlarının geliştirilmesi. E, bunun yanı sıra kendi içimizde yürüttüğümüz projelerden biri de e, elektron demetal gitme prosesi için geliştirilen e, düşük oksijenli e, ve yüksek saflıktaki e, bakır tozlarının geliştirilmesidir. E, bakır tozları e, hani E B M'de kullanılmasının nedenlerinden biri de e, lazer teknolojisinde, toz füzyon prosesinde bazı problemlerin olması. E, bu, bu da işte bakırın yüksek termal iletkenliği ve yansıtıcılığının da yüksek olması ve e, bu proseste de yüksek yansıtıcılık nedeniyle bazı problemlere neden olması. E, bu nedenle de E B M'de daha çok e, tercih ediliyor. Biz de burada bir ürge çalışması yaptık bu projede. E, diğer bir projelerimiz de e, kobalt krom alaşımlarının geliştirilmesi. Bunlar da e, gerek medikal ya da e, vücut implantlarında kullanılan alaşımlardır. E, bunda da işte geliştirme sürecini tamamladık fakat e, bazı belgelendirme süreçleriyle ilgili çalışıyoruz. E, sadece saf bakır değil, bunun dışında bakır alaşımları da çalıştık projeler kapsamında. E, ve bir diğer yeni e, çalışmaya e, ekip arkadaşlarımızın başladığı projelerden biri de e, cam kalıp sektöründe hassas döküm yöntemiyle nikel esaslı alaşımdan üretilen kalıp parçalarının e, binder jetting uygulamasıyla üretilmesi konusunda çalışmalarda planlamaktayız. Diğer bir proje ise e, benim de tez kapsamında çalıştığım serilebilirliğin e, yüzey e, e, görüntü işleme programları ile tespit edilmesi. E, sen, eklemeli imalat konusundaki faaliyetlerde şu şekilde e, yeni bir E O S M iki yüz doksan e, yatırımı yapıldı yine Torbalı'da. Burada da e, aslında şu planlanıyor. Normalde toz üreticilerinden beklenti biraz da e, belirli bir parametre setini oluşturmak belirli bir ekipman için. Yani sizden bir parametre seti de bekliyorlar tozu ürettikten sonra. E, bu nedenle de biz kendi tozlarımızı doğrulamak e, ve valide edebilmek için e, bu şekilde e, firmamız tarafından bir yatırım yapıldı. E, onun dışında diğer bir yatırım planı da vakum ısıl işlem fırınının e, alın, alınması.
iki bin yirmi iki yılında da e, toz üretim kapasitesini arttırmak için Torbalı'da e, bazı e, yatırımlar olacak. Aynı zamanda bunun için de biz kendi içimizde hep e, Avrupa Toz Metrolojisi Derneği'nin ve A S T M'nin bazı programlarına katılıyoruz. Burada e, belli toz üreticisi firmalar e, veya enstitüler diyeyim, onlara herkese aynı toz gidiyor ve siz e, kendi yapabildiğiniz analizleri yapıyorsunuz. Nihai olarak diğer uluslararası firmalarla sonuçlarınızı karşılaştırıyorsunuz. E, ve hani analiz doğruluğunuzu e, diyeyim ya da neredesiniz, e, nasıl sonuçlar alıyorsunuz, bunları e, bu programlarda görüyoruz. Bunlara kendi içimizde e, katılmaya çalışıyoruz ekipçe. E, eklemeli imalat, e, hani çok fazla burada çok detaya girmeyeceğim. E, yeni bir üretim teknolojisi, hani malzemeleri katman katman birleştirerek üretildi, tasarım özgünlüğü sağlayan veya yüksek mukavemette hafif yapılan üretimi gibi birçok avantaj sağlayan bir üretim yöntemi ve e, yedi farklı temel teknoloji var. Bunlardan e, ham madde olarak metal tozu kullanılan teknolojiler e, binder jetting, toz yatak füzyon, powder bed e, fusion prosesi ya da e, yönlendirilmiş e, enerji depoz e, e, yöntemidir. Burada e, lazer ve e, la, lazer e, metal toz tanecikleri tarafından e, absorbe edilir ve e, katılaşır. E, burada lazer ve tozun etkileşimi aslında önemlidir. E, buradaki kullanılan tozların üretim yöntemlerine bakarsak da e, genelde işte kimyasal yöntemler var, mekanik yöntemler var ve e, benim bahsedeceğim atomizasyon yöntemleri var. E, buradaki tozun e, işte tane dağılımı, e, morfolojisi e, ya da kalitesi genel olarak e, atomizasyon e, yöntemlerine göre, üretim yöntemine göre aslında belirlenmektedir. E, ilk olarak e, yöntemlerden biri su atomizasyon. Aslında su atomizasyon e, en temel yöntemlerden biri. E, burada da alaşım e, ingot halde ergitildikten sonra yüksek basınçlı su ile e, saç, e, saçılıyor ve damlacık halinde toz üretimi sağlanıyor. E, buradaki tabii ki suyun etkisiyle beraber çok hızlı bir soğuma gerçekleşiyor ve e, bu hızlı katılaşmayla beraber e, daha e, küresel olmayan şekilsiz tanecikler elde edilebiliyor ve ayrıca e, su kullanıldığı için de ekstra bir kurutma prosesi gerektiriyor. E, gaz atomizasyonda da e, Normalde yüksek basınçta gaz, yüksek basınçta su yerine e, inert gaz kullanılıyor. E, ve buradaki inert gazın etkisiyle de beraber e, orada daha yavaş bir soğuma gerçekleşiyor e, ve burada tamamen bir küreselleşme gerçekleşiyor. Bu nedenle gaz atomizasyonunda daha küresel tanecikler, daha küresel tozlar üretebilirken su atomizasyonunda daha şekilsiz taneler üretilebiliyor. Ve e, bu iki yöntemde daha çok gaz atomizasyon hani tercih ediliyor e, küresel olması nedeniyle. E, bunun yanı sıra su atomizasyonunun da kullanılmasıyla ilgili de gelişen projeler aslında bulunmakta. E, diğer bir iki yöntem ise e, elektron e, indüksiyon gaz atomizasyon ve e, plazma atomizasyon yöntemleridir. E, bunlar daha çok böyle yüksek saflıktaki e, malzemelerin, özellikle biyomedikal savunma, havacılık endüstrisinde kullanılan tozların üretilmesi için e, kullanılan yöntemlerdir. E, burada e, elektrot e, indüksiyon gaz atomizasyon yöntemlerinde daha e, düşük oksijen ya da azot içerikli reaktif metallerin ya da refrakter metallerin e, üretimini sağlayabilirsiniz. Bu üret, e, yöntemin amacı e, yüksek seramik bir pota içermemesi ve kontaminasyon olmaması, e, yüksek sıcaklığa çık- çıkıldığı için herhangi bir kontaminasyon olmaması için burada e, siz e, seramik pota değil, e, ham maddeyi elektrot halde kullanıyorsunuz. Yine e, vakum ortamında ergiterek. E, plazmada da elektrot değil de bu sefer tel kullanılıyor. Alaşımlandırılmış teller kullanılıyor. Yine benzer bir sistem e, geçerli. E, diğer yöntemle plazma e, küreselleştirme aslında nispeten yeni fakat popüler bir teknik bu da. E, daha çok refrakter metaller, örneğin tungsten dahil olmak üzere birçok metal e, malzemeye uygulanabilen bir teknik. E, metal tozu e, bir plazma torçu tarafından e, eritiliyor, ergitiliyor e, ve erimiş, e, ergimiş damlacıklar oluşuyor. Buradaki en büyük avantaj e, siz dehidrit, hidrit tozları kullanabilirsiniz. E, yani ne hangi boyuttaki bir tozu bu prosesten geçirirseniz benzer boyutta daha iyi küresellikte e, ve yoğunlukta tozlar üretilebiliyor. E, burada da diğer bir yöntem de plazma kaynağınız mikrodalga da olabiliyor aslında. E, temel olarak e, şöyle bir bakarsak aslında her bir yöntemin belli de avantajı ve dezavantajları var. Bunlar tabii ki sizin e, kullanım amacınıza göre de e, değişebiliyor.
E, peki hani asıl sunumun <laughs> amacına gelirsek e, neden hani bu tozları karakterize e, ediyoruz? E, çünkü eklemeli imalatla üretilen parça birçok serilen toz katmanından oluşuyor. E, ve buradaki serilme ya da tozu özellikleri e, ne kadar uygun olursa e, sizin ürettiğiniz parçada o kadar e, dens, e, e, yoğun bir yapıda, porozite içermeyen yapıda olabiliyor. Burada e, sizin nihai parçanızın e, mekanik özelliklerini e, etkileyebilecek e, özelliklerden biri de aslında tozun e, içerdiği değerler oluyor. Burada sayabileceklerim morfoloji, tane dağılımı, e, impürite miktarı, yani içerdiği oksijen azot miktarı, kimyasal kompozisyonu, nem miktarı e, ve yoğunluğu da aslında parça nihai olarak tozun işte akış özelliğini, görünür yoğunluğunu e, etkile, etkilemekte ve nihai parçanın özelliklerini de etkileyebilmekte. Basitçe örneklendirirsek olursak, e, basitçe örneklendirirsem, e, küresel tozlarla daha iyi serilmiş bir katman elde edebilirken, e, küresel olmayan e, tozla daha e, sermede problem yaşanabilir. E, burada da boşluklu bir ürün e, üretebilirken diğerine daha yoğun bir ürün üretebilir. Bunu sadece hani bir örnek olarak e, eklemek istedim. Peki nasıl e, karakterize edebiliriz? Şimdi biraz da o kısımlardan bahsedeceğim. E, aslında temel olarak e, makroskobik olarak, e, görsel olarak inceleme yapmamız gerekiyor. Daha sonra numune alma e, kısmı çok önemli toz karakterizasyonunda. E, kimyasal kompozisyonu, tozun e, tane dağılımı, e, yığın e, yoğunluğu, morfolojisi, akış özelliklerinden ve e, serilebilirliği ve tanecik içi porositesi de aslında e, bir diğer önemli parametre. E, ilk olarak e, görsel incelemede aslında toza ilk baktığımızda da bize birkaç e, fikir sahibi ve fikir verebilir. Yani bir renk değişimi var mı, bir oksitlenme söz konusu mu ya da nemli mi? Yani ince ince ise daha nemli görünebilir e, A fotoğraftaki gibi. E, ya da bir kontaminasyon var mı? İlk olarak hani bunları aslında e, gözlemleyebiliriz.
Numune almada şu şekilde aslında. E, sonuçta bu ürünler bir taşıma sürecinden geçiyor ya da stokta beklerken bir titreşim hareketinden dolayı e, akışkan olan tozlarda e, bazı problemler olabiliyor. Yani ince tozlar daha aşağı inerken kalın tozlar daha yukarıda kalabiliyor gibi. E, ama siz bir şekilde bu toz paketini açtığınızda ve direkt hani analiz ettiğinizde aslında e, yanlış bir sonuç alabilirsiniz. Bu nedenle de e, doğru analiz yapabilmek için ve e, ürettiğiniz e, belki bir batch üç yüz kilo ya da beş yüz kiloluk bir partinin ya da on kiloluk bir paketin e, sonuçlarını görebilmemiz için e, doğru numune almamız gerekiyor. Burada da e, standart e, olarak aldığımız bir numunedeki sapmamız yüksekken e, numune bölücü kullanarak numune aldığımızda e, daha doğru e, ve standart sapması daha düşük şekilde sonuçlar elde edebiliyoruz. Burada da numune ayırıcı, numune bölücü, e, koni ve çeyrekleme yöntemleri de kullanılmakta. E, kimyasal kompozisyon da aslında e, bir diğer önemli parametredir. Nihai parçanın homojenliğini, e, lazerle toz etkileşimini etkilemektedir. E, grafikte de görüldüğü gibi farklı dalga boylarında e, optik özellikler değişebilmektedir. Örneğin işte bakırın beş yüz otuz iki nanometredeki dalga boyundaki e, absorptivite değeri ile e, lazerdeki e, lazer dalga boyundaki e, absorptivite değeri aynı değildir. Yani optik özellikler değişebiliyor. E, veya alüminyumda da bu şekilde gördüğünüz üzere. Nikelin veya demirde de daha böyle doğrusal bir grafik ilerliyor. Ee, ek olarak alaşıma göre, yani alaşım e, kimyasal kompozisyon test edildikten sonra bunun için de tabii ki farklı metotlar var. E, bunun dışında da alaşıma göre oksijen, e, azot, karbon, sülfür ve hidrojen miktarını tespit etmemiz gerekiyor. Ee, hani neden? Çünkü belli bir limitlerin dışındaysa, işte titanyumda azot e, miktarlar belirli limitlerin dışındaysa işte kırılganlığı arttırabiliyor ya da alüminyumdaki hidrojen, alüminyum tozundaki hidrojen e, miktarlı parçada boşluk oluşturabiliyor e, gibi gibi ya da yüksek oksijen ergime derecesini arttırabiliyor gibi belli kriterler var ve e, prosese başlamadan önce de bunların e, analiz edilmesi gerektiğini düşünüyorum. E, tane dağılımı yöntemleri birçok yöntem var aslında.
ve e, tane dağılımı aslında atomizasyon parametrelerine göre de değişmekte. E, genelde lazer difraksiyon ya da standart eleme sistemleri kullanılmakta. E, normal üretimde de, standart üretimde de uygun tane dağılımı e, hani buradaki eleklerin daha <laughs> büyük formdaki eleklerde sağlanmakta. E, buradaki tane dağılımı tozun tabii ki akış özelliğini, işte katmanın homojenliğini, e, serilmesini aslında etkileyen e, bir e, özellik. E, elek analizi olarak standart hani elekler kullanılabiliyor. E, fakat tabii ki bunun dışında dinamik görüntüleme yöntemleri ya da lazer difraksiyon dediğimiz e, yöntemler ya da e, statik olarak optik mikroskopla bile tane dağılımını ölçebileceğimiz ve standardı olan ölçümler vardır. Bunların hepsi e, kullanılan toza göre aslında boyut aralığına göre e, etkinliği e, ya da sonuçtan alacağınız e, verim değişebiliyor. Yani lazer difraksiyon daha e, ince tozlar için uygun olabilirken e, elek analizinin daha kalın tozlarda kullanılabilir. Hani bu aslında tozun yapısına göre değişebiliyor. E, dinamik görüntüleme yöntemlerinde ise e, toz işte belirli bir yerden akarken kameralar yardımı, yardımıyla e, toz görüntüleri çekiliyor ve burada tozun sadece tane dağılımını değil, e, hem küreselliğini e, ya da konveksivitesini vesaire e, birçok farklı e, e, aspekt en boy oranını e, görebiliyorsunuz. Bunun dışında statik görüntüleme yöntemiyle de e, yine mikroskop yardımıyla belirli bir standardına uygun olarak da e, benzer bir şekilde e, tanecikleri iki boyutlu olarak ölçebiliyoruz. Buradaki e, avantaj dinamik görüntülemede belki hem e, toz taneciğin şeklini e, yani küresellik oranını da tespit edebiliyoruz oransal olarak ve çok fazla sayıda tanecik e, analiz edebiliyoruz. E, yığın yoğunluk aslında belirli hacimde e, paketlenen e, tozlardır. Yani hacmi bilinen bir kap, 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 kabı işte tozla doldurduğumuzdaki oradaki boşluklarla beraber e, ölçtüğümüz yoğunluktur. E, tabii ki bu ergitme sırasında e, toz füzyon prosesinde e, ki ergiyen toz e, miktarını da etkilemektedir ve aynı zamanda yığın yoğunlukta e, önemli faktör olan e, enerji yoğunluğuyla da oransal olarak e, or, e, oransal olarak değişmektedir. E, tabii ki yığın yoğunluk e, yani küresel tozların evet yığın yoğunluğu e, iyi olabilir ya da küresel tozların akış özellikleri daha iyi olabilir. E, ama tabii ki burada e, yığın yoğunluk da siz hiç ince toz yoksa baktığınızda e, tekrardan daha da düşebilir aslında o e, yoğunluk miktarı. E, yani çok iyi akan bir tozun yoğunluğu iyidir e, değil. E, oradaki tamamen e, içerideki boyutlar, e, boyut dengesi önemlidir. E, morfoloji de aslında biraz e, yine üretim yöntemine göre değişmekte. Yani daha uzun taneler de olabilir, boşluklu taneler de üretebilirsiniz. E, ya da aglomere olmuş taneler, e, uydulaşmış taneler de farklı morfolojilerdir aslında. Ve e, bunlar da farklı, e, hep farklı <laughs> diyorum ama e, akış özelliklerine ve seyrilme özelliklerine tabii ki etkisi vardır. E, akış özelliklerinde hani herkesin bildiği gibi e, Hall flow meter dediğimiz e, akış metreyle ölçüyoruz. Hani normal standart elli gram tozu e, akıtıyoruz ve kaç saniyede aktığına bakıyoruz. E, burada daha hani Hall flow akış metresi var ya da daha Carney akış metresi var. Bu biraz tozun boyutuna göre değişebiliyor. Ama e, şöyle de olabiliyor. Yani evet e, biz burada tozun akış özelliklerini e, kontrol edebiliyoruz. E, ama hani statik olarak bakabiliyoruz. Yani ya da toz inceyse mesela oradan akmıyor e, ve bir sonuç alamıyoruz. Ve bu şekilde de e, sonuç alabilmek için, yani akış özelliğini tespit edebilmek için de aslında farklı firmaların farklı cihazları var. Ama tabii ki Hall flow meter standart bir yöntem ama diğer yöntemler henüz standart değil. Hani bu konuda zaten akış özelliğini tespit edebilmek için ya da seyrebilirliğini tespit edebilmek için yapılabilecek, e, yapılan e, şu an çalışmalar bulunmakta. Burada da e, çığ açısı e, ölçülüyor aslında. Bu yöntemle de toz, belli miktardaki toz belli bir e, cam kabın içerisine e, koy, koyulduktan sonra dönme hareketiyle e, toz kameralar tarafından çekiliyor ve oradaki e, harekete göre, yani daha böyle hani pudra gibi bir şeyse daha böyle hızlı akabilir ya da daha akışkan akabilir. Oradaki görüntüye göre de tozun akış özelliğiyle ilgili bilgi sahibi olunabiliyor.
E, tabii ki serilebilirlik de aslında e, bir diğer önemli nokta. Hani henüz standartlaşmamış olsa da biraz tozun akış özellikleriyle e, alakalı, e, ilgili doğrudan. Ama burada da hani tozun serme kısmında da çok fazla e, etken var. Ve e, sonuçta başta da söylediğim gibi birçok kat, hani binlerce katmandan oluşuyor üretilecek parça. E, burada da yine benzer özellikler, e, elektromanyetik kuvvetler, işte yüzeydeki pürüzlülük, toz yüzeyindeki e, gibi tanecik içi porozite önemli olabiliyor. E, aynı şekilde tozun içerisinde porozite olması da, yani bu gaz atomizasyonuna da karşılaşılabilir bir durum. Hani daha ileri e, üretim yöntemlerinde daha yoğun tanecikler üretildiği için hani tanecik içi porozite görme miktarı biraz daha az olabilir, e, düşük olabilir diğerine göre. E, burada da tabii ki e, nihai ürünün mekanik özellikleri e, etkilenmektedir. Bunun dışında e, e, X-ray tomografi de aslında e, kullanılmakta. Tozun hem tane dağılımına bakabiliyoruz, hem e, porositeyi görebiliyoruz ya da morfolojisini inceleyebiliyoruz. E, yüzey alanını e, ölçebiliyoruz e, gibi gibi ya da işte boşluklar var mı onları görebiliyoruz. Bu da aslında e, endüstride kullanılan, e, toz karakterizasyonu için kullanılan yöntemlerden biri. E, genel olarak şöyle bakarsak işte tozun gerçek yoğunluğunu piknometre ile ölçebiliyoruz. E, ya da tane, tane dağılımından zaten bahsettim. E, onun dışında işte birçok e, analiz yöntemi e, var aslında. Hepsini tek tek e, şey yapmayayım şimdi, <laughs> detaylandırmayayım. Süremiz de tam otuz dakikaydı. Şimdi e, ta, toz karakterizasyonu konusunda tabii ki toz meteorolojisinden gelen standartlar var ve bu standartlar kullanılıyor. Bunlar da işte e, numune almanın bir standardı var. Aynı şekilde kimyasal kompozisyon için e, belirli standartlar var, alaşıma göre değişen. E, ya da elek analizinin, akış özelliklerinin standartları var. Ama hala bu işte serilebilirliğin ya da e, farklı özelliklerin ya da da, e, akış özelliklerini test edebilmesi için yine de çalışmalar var aslında. Hani daha iyi nasıl e, tespit edebiliriz gibisinden. E, diğer bir konu da eklemeli imalat konusunda e, A S T M F kırk iki komitesi e, zaten yeni yeni standartlar hep e, oluşuyor ve e, çalışmalar devam ediyor eklemeli imalat konusunda. E, bunlardan biri de tabii ki e, kullanılan işte ham maddeyle ilgili ya da proseslerle ilgili e, nihai ürünündeki kullanılan e, testlerle ilgili geliştirilen standartlar aslında.
E, ben sunumum için, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, sunumum e, bu kadardı. Tam da süreyi <laughs> kullandığımı düşünüyorum. E, herkese e, teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
Evet, sunumu çok güzel.